Selam arkadaşlar, ben Gokhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bomba şeyler yapacağız. Bomba şeyler derken biraz bomba yani, fazla bir şey de değil. Bakalım. Neyse, başlıyoruz mu? Başlıyoruz. Hemen başlayalım. Bu arada yıldız bileti geldi. Yıldız bileti işte buradan puan topluyorsunuz arkadaşlar. Kızıkadan böyle bu şekil. Bu şekil buraya buraları dolduruyorsunuz. 52 galibiyet almışım. Zaten 2 maç attım, 2 galibiyet aldım. Gol at 31. <laughs> Oo, şu sayıya bak. Hiç bakmadım, dikkat etmedim. Becerirsem 15 neyse. Ne yaptı? Antrenman 50. Bunlar arkadaşlar, bu puanları topluyorsunuz. Bu puanları topluyorsunuz. Burada mağaza yeni başlangıç. Bugün biliyor mu? Bugün de yarın diyor. İşte burada harcıyorsunuz. Buradan kim çıkabilir? Glasgow, Milinkovic, Benyete, Botman, Wies, Harrison İngiltere'den gelen 81 hiç işe yaramaz. Kullanılacak Almanya Ligi kurmayan kullanamaz. Neyse, onu bunu sıktırız, biz başlayalım. Şuradan şunu alalım. 80 hop 90 100. Bu arada o da geldi. Neyse, şunu alıyoruz. Hızlı olacağız. Boş bilgilerle sıkmaya gerek yok. Bu arada evet. Evet. O geliyor. Evet. Neyse, Gabriel Jesus'u alalım ya. Yola gidiyoruz. Kim geliyor? Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Brezilya, Neymar, Neymar, SLT, Gabriel Jesus. Nerede? Ben de <coughs> Gabriel Jesus. Al, ne yapayım, kullanayım mı, kullanmayayım? Neyse, neyse. 4 4. Şimdi burayı, bunu açalım. Of! Hernandez abi hoş geldin. Parayı kırdık, kırdık. Bugün var ya. Bedel isterseniz. Şimdi.
Bu böyle. Bu böyle. Böyle. Hatta satsak olmuş. Neuer. Sen açık değil. Ne yapacağız ya? Hernandez 570. Koy gitsin. Şu şöyle bunu da takıldım ya. Bunu ne yapayım ya? Bunu satsam mı? Ne yapacağız? Kimi satalım? O sat. Neyse Gabriel Jesus'ta. Şöyle koyalım. Aynen. Barış'ız. O da gitsin. Martinez. Koy gitsin. Ha, oradan da geldi. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Evet arkadaşlar. Kadromuz böyle biliyorsunuz, gördünüz. Satılır, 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 satılır. Bu da satılır. Bilmiyorum ki. Şöyle yaptık mı ne oluyor? Ha, araba oraya çıkıyor. Yok. Ne yaptın sen? Niye şey düştü?
Şuraya adam mı katıyor? Yo. 95'ten değil miydim ben? Ha. Zaniolo. Ha, şimdi. Böyle. Zaniolo'yu kalsın. Şöyle kursak. MO'da bir şey almıyor. Neyse. Arkadaşlar kadro böyle şu şimdi değiştirsek. Ha. Şimdi değişmiyor. O içeceğini hallettik. Ha. Ne içeceğini la çok. Seni koysak oraya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. <coughs> Kim var? Dengeli sen de yükseltelim. Bu şekil oldu. Ne yapıyoruz? Pazarda bunları satışa verdik. İnşallah satılırlar ya. Evet arkadaşlar, Havertz'e doğru gidiyoruz. Havertz'e ne kadar kaldı? Şu an 1599 var. 41. 3 tane de 44. Tamam.
48 etmesi lazım. Olur olur. Bakacağız. Bugün buraya kim gelir? Bugün buraya kim gelir acaba? Onu merak ediyorum. Burada mesajlar var. Abi Ajax'ın forma şeysini almışsan eklemem. Bir şey kalmadı ya. O yüzden aslında bura ne zaman yenilenecek? 2 saat sonra. Bura ne zaman yenilenecek? 7 gün. 7 gün içinde biz biriktirelim. Biriktirelim. Şuraya 150 olabilir. Biriktirelim ya. Millet oyuncuları satıyor herhalde. Bu arada Dönüşün Üniversite birdeyiz değil mi? Evet birdeyiz. Sıralamamız da iyi. Messi çok oynuyor ya. Messi çok oynuyor. Böyle. 95 gün. 3 milyon var. 7 8. Oyuncuların fiyatları düştü mü? Bir bakalım. Pozisyon. Böyle ön üstlerden başlayalım. Aynen satışa vermişler. 3'e kadar düşmüş. Bunlar yok ya, bunlar yüksek veriyorlar. Abi sen nasıl o kadar?
Sen bunu istiyorlar. Alisson, Donna. Oyunda tekrar her şey ya adamlar millet şey yaptılar, çektiler. Satın satın satın. Bak bu bile 1600'e düştü. Bununla 1 milyon 300, 3 milyonlardaydılar. Öteber. Ama Laporte 2000 oyuncular hala isteniyor ya. Şey bozdu bu sistemi. Mesela bak bu bile isteniyor. Bak 2 milyona isteniyor. Bak bu adam istemiyor. Mesela Ruben Dias isteniyor. Yok istemiyor. Ruben Dias'ın kartı niye istemiyor? Neyse. Sol bek Nuno Mendes. Oha. Ama şey var. Burada var mı onun Nuno Mendes? Burada. Aa, Nuno Mendes. Şu nerede? Buraya mı gelecek? Nuno Mendes gelirse alırız ya. Tonali. Evet böyle. Havertz ne kadar oldu? Havertz. Ara. En üstten bakacağız. Messi 9'una satılıyor. 5 10 isteyen yalan yok. Leva o fiyatlarda Oblak 4 milyona, bu 6 milyon 900. PSG ben tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Şu 5000 lira ekleyeceğim. Bu Neymar. Bu Neymar'ın kartı çok kişiye çıkmadı ya. Ronaldo 9000 lira çıkmış. Aynen. Bu arada yayın takip etmeyi unutmayın. Bastoni isteniyor. Bastoni gelmedi galiba. Geldi mi? Nereye geldi? Havertz. Aa. Ne, Van Dijk. Van Dijk'te falan düştü. Salah düşmesi lazım. Kante'nin de düşmesi lazım. Timothy geliyor. Greenwood. Ya sen manyak mısın amına koyayım? Küfür ettim, pardon, kusura bakmayın. Ya o fiyat verilmez yani. Rodrigo. Rodrigo nereye gelmişti? Haaland. Aslında var ya şey konu. Emirlerim. Oo, kankam. Ne kadar iyi, ne kadar iyi, ne kadar iyi. Leva'yı mı satsam acaba? Bir bakacağım. Santrafor. Leva'yı satarım ya. Hadi ikisini satsam.
Bir yönden bir şey olmaz. Leva'yı satalım. 6 milyon 300'e. Sat sat sat. Ne ara yenileme şimdi yaptı ya. 78, 78. Ha, 94. Öyle tamam. Pas 80. Bayağı iyi ya. 3'e 5. Beceri 4. Bak şimdi Leva'ya bakalım. Leva, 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 Leva. 5'e 4. Çeviklik yüzünü. Benimle bir tek tek atarım ben. Bir karşı atak falan atarım.
Aslında şey yapabilirim ya. Neyse. Beyler bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınları takip etmeyi unutmayın. Hatta şöyle şey yapalım. Dur. Fodını al. Oha! Adamsın ya. Fodunla 95 oldu. Böyle işte. Böyle koyarlar hacı. Sen da sen de vücut. Koşar ses şey ya. Neyse arkadaşlar, videodan bu kadar. Biraz şeyli oldum. Biraz yorgunum. O yüzden böyle bir video çıktı. Bu aralar hep böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Burada.